Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Sizin için niyetlendik. Allah'ın izniyle bir fincan kahveyi sizin için gene niyetlendik. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı günleriniz olsun. Hayırlı cumalar, cumalarınız mübarek olsun. Allah'ın izniyle şimdi sizin için bakacağım. Cuma günüdür. Hepimiz orucuz. Allah böyle hep bütün dualarımız, namazlarımız, oruçlarımız kabul etsin ya Rabbim. Herkesin cümle cemaat ya Rabbim. Hepiniz için niyetlendik. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Niyet eden etmeyenlere, herkese gelsin, izleyen kişilere. Bugün ayın 24'ü ve Cuma günü 2023 sizin için niyetlendik. Ve Allah'ın izniyle ne çıkacak sizin için yorumlama başlayacağız. Ve fincanınızı açıyoruz canım. Size gösteriyoruz Allah'ın izniyle. Güzel bir yolunuz var. Bir de böyle sıçramış iki müjde arka arkaya da gelecek. Bir de herkes için hakkından hayırlı hayırlı olsun ya Rabbi. Bir kişiyle görüşmeniz olacak yani. Ve bakalım çok sevinç gözyaşlarınız olacak. <clears throat> Bir beklendiğiniz sizinle alakalı bir gelişmeler olacak. Bu gelişmeler de sevinç haberi. İçinizdeki sanki bir konu birikmiş içinden. Bu aydınlığa çıkacak bu neyse. Doğrusu. Böyle de bir bakalım. Kuşunuzun üzerinden bir haber varsa da gelecek. Bir de karşıdaki kişi sanki içi kararmış, isminden bu kişinin M harfi olan bir kişidir. Çok sevdiğim bir arkadaşınız, bir bayan arkadaşınız birlikte ve bir işiniz ilerleyecek Allah'ın izniyle o kişiyle birlikte. Böyle seyyar bakıyorum, Ramazan'dır ondan masamı kaldırmıyor. 5 vade ile olacak bir haberiniz de olacak. Gene yolunuz var, aydınlıktır, aydınlığa çıkacak Allah'ın izni. Bir kısa zaman içinde yola çıkacaksınız. Biraz iki vade zamanınız.
Ve İ harfi var. Bir kişiyle görüşmeniz olacak. İki tane köpeğiniz var. Bu yani bir kişiyle tartışacaksın hane içinden. Ve iki kişi senin üstüne üstüne gelecek. Bu iki kişi sanki onun tarafını tutacak. Bir yola gitmeyi de düşünüyorsun. Yani güzel aydınlık haberleriniz de var canım. Ve iki parça para da elinize geçiyor diyelim. Hanenize de ay doğmuş Allah'ın izniyle. Temiz gözyaşınız var. Bir balık var gelecekte, nasibinizdir bu balık. Bir de bir yola gideceksiniz. Bir telefon bekliyorum. Bir telefon haberiniz olacak. Bir telefon haberi de alacaksın. Bir de sanki kafana takmış bir şey, illa bunu yapacağım bir şey var. Sanki hiç olmayan bir şey diyorsun, illa yapacağım bunu. Biri size bir şeyler söyleyecek yani. Belki gizli, belki yakın, belki uzak biri. Bir kişi size söyleyecek, yalnız sizi seviyorum. Sizden başka kimseyi sevemem. Sevemiyorum. Bir şey diyecek ki ne yapmak istiyorsun ben anlamadım. Hesabına geldiği zaman sevmiyorum. Hesabına geldiği zaman seviyorum. Diyorsun ki benim ayıracak bir vaktim yok. Bir yani yoğunum. Ama seni seviyorum da. Yani Allah'ın izni. Bir de arkadaşlar ben niyet edeni etmeyeni demişim. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kusurumuza bakmayın, ben orucum çünkü bu geceden kalan, suhurdan kalan fincanımdır. Ben böyle gündüz bakıyorum. Ne yapayım? Saklamıştım dedim niyetten. Burada bir niyetiniz var. Gördüğüm kadar. Bir de büyük bir sıkıntı yaşamışsın. Burada da. Sanki kimse seni dinlemiyor gibi bir şeyler söylüyorsun.
Bir sürü sanki kişiler toplanmış görüyorsunuz. Sanki toplanmış konuşuyor. Bir zarara girmişsiniz. Ama bu zarar sonrası güzel, Allah'ın izniyle daha güzel olacak. Sanki bir sürü çaba içindesin. Bir para da elinize geçecek. Küçük bir para değil, büyük bir rakam. Sanki eşiniz bir altın böyle. Sanki bir diyor ki değerlendirelim elindeki altınları, eşiniz olabilir. Bir de boş yere para harcamana gerek yok. Kendimize bir yatırım yapacağız. Siz gerçekten, gerçek anlamda bir küçük bir şeyde biraz büyütüyorsun. Biraz da huzursuzluk da yapıyorsunuz. Bakın, uzun bir yolculuk var önünüzde. Çok güzel bir nasip de bekliyor arkadaşlar. Bu nasip sizi bulacak yani. Bir de sorunlarınız olan evrende olanlar hepinize birer nasip görünüyor Allah'ın izniyle. Sanki her şeyi bir sonuca getireceksin, bir sonuca varacaksınız Allah'ın izniyle. Ve Allah'ın izniyle ve sıkıntı yaşıyorsun, gözyaşı çok dökmüşsün, gözyaşınız var. Bak baya. Bir de bir sürü gözyaşı dökmüşsün yani. Çok da çabalıyorsun, çabalamaya da çalışıyorsun. Bir maddiyat sıkıntılarınız olabilir. Gördüğüm kadar çok iyi makamlara geleceksin. Sen bazı şeyleri hak da etmemişsin. Onun dışından gerçekten çok güzel, iyi yüreklisin. Ama bir önüne bir sanki yavaş yavaş adımlar atabilirsin. Yürüyeceksin. Başaracaksınız bu neyse. Biraz sanki bir sürü kişi ya <clears throat> senin arkandan iş çevirmiş, sen de sanki kendine bir işlemler yapıyorsun ya da yaptırmışsın.
Çok sevdiğin bir kişiyle alakalı sevinecek haberler alacaksınız. Bak üstünden gözyaşı var buradan bir alakalı. Çıkmaz sokağa kendini koymuşsun. Güzel bir haber bekliyorsun. Bir telefonun engellidir çıkacak yani. Engelde çıkacak. Bir hastaneye bir başvurursun yani. Böyle bir acil bir durum olabilir. Böyle gidip hemen geleceksin. Sancıdır nedir böyle küçük bir rahatsızlık. Bir hanenizden çok kırıcı insanlar var. Çok sorunlar var. Sanki saygısızlık yapıyor, küfür söylüyorlar birbirine. Sanki böyle o hane içinden hiç rahat değilsin. Onun dışından gördüğüm kadar çok büyük sıkıntılar bu aradan çekiyorsun, çekmişsin yani. Ve Allah'ın izniyle 2-3 tane karar veriyorsunuz. Sanki herkes kendine dışarıdan ve ailenin vereceğin bir karar mecbur sen de aynı onaylıyorsun. Ve kararları konusundan sanki yalan şeyler konuşuluyor. Bir arada iki derede kalıyorsunuz. Geçmiş mi gelecek mi ne yapacaksın bilmiyorsun. Çünkü bir işe ihtiyacın var. Bu ışık biri size ya söyleyecek ya biri seçenek size kalmış artık siz seçecek. Uzun bir yolculuğunuz var canım. Ve bir şey ertelemişsin ya da erteleyeceksiniz. Bu kısa bir yolunuz da var. Biri sanki sizi elde etmek istiyor. Bir sözleşme olacak aranızdan imzalayacaksınız. Çok faydalı olacak bu neyse eğer. Baba aile içinden ya da ailenin en büyüğü de olabilir. Bir sıkıntınız var onunla ilgili. <clears throat> Zıtlaşması var. Yani sen kendini ifade ediyorsun da sanki senin hoşuna gitmeyecek ama mecbur karar yani o kendisi verecek. Hayatınızdan, kariyerinizden sanki bu kişi tarafından verilecek. Evlilik konusu olabilir, iş konusu olabilir. Yani belli değil çünkü.
Ve bakıyoruz arkadaşlar. Her günde bir tane taptaze vermeye çalışacağız. Gece yemekten sonra kim isteyen kişi namazdan yemekten sonra size bakabilirim. Gündüz bakamıyorum. Ramazan bitene kadar arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın. Yani bir de arkadaşlar size ne desem gerçekten sanki bir de
Hiç bilmez. O kadar
sanki bir miras var. Bu sıkıntılar, bu mirasla ilgili bir sıkıntı var. Sanki bir gelinim var. Sanki bir şey olacak olmayacak gibi bir durum var. Bir de çok düşünüyorsun aşırı derece ve kendi kafanı bayağı yoruyorsun. Bayağı da çok düşün. Büyük hane içinde büyük bir para var. Balıklarım var, kısmetlerim var. Çok nazara geliyorsun, sık sık nazara geliyorsun. Aşırı derece. Böyle çok fazla
Kendi şeyini yaptı.
sanki kaderinden diyorsun ki kaderimde ne yazılmışsa o olacak düşünüyorsun. Yani sen bir kişiyle anlaşmaya çalışacaksın. İkiniz bu konuşma arasında bir barışma olacak. Bir haberiniz de var arkadaşlar. Bir haber duyacak. Bir şey var da kapatmaya çalışıyorsun. Ama belli olacak, ortaya çıkacak bu neyse. Ne kadar saklasan da bu nedir? Ortaya çıkıyor. Ve bir kişiyle bir araya geliyorsun, bir konuşma yapacaksın, yapıyorsun. Bir üçüncü kişi bu karara katılıyor, bu kararı verecek birlikte. Ama sıkıntı 5 vakitten bitecek. Bir güzel bir haber size geliyor. Bu haber yolda Allah'ın izniyle. Sanki 2 hafta sonra güzel bir fırsat elinize düşecek. Bir misafiriniz var, bir de yolculuğa çıkacaksın bu misafirle. Bir hayatınızda güzel bir dönemi de var. İnsanlara karşı ne kadar iyi niyet gösterdiğini bir de sen biliyorsun. Çok iyi niyetli olduğu için sanki yani bunlar iyi niyetinden yararlanıyor gibi.
Giden kişi sanki diyorsun ama gitmiş, gitsin biraz daha rahat edeceğim gibi. Bir onun içinde rahatlama olacak sizden. Arkadaşlar. Bir de sanki sevdiğin kişi o kadar pişman olmuş ki artık anlatamazsın. Nedense seni üzmüş bayağı. Bir özlem var. Karşıdaki kişi, aklındaki kişi böyle aşırı derece sizi özlemiş. Bir de bir durum gelişme ikinizin arasından olacak. Gurur meselesi yapmışsınız bir şey. Belki adım atsan diyorsun, çok hataları kabul ederim sanki. Böyle niyeti var adım atmak biraz, diyor ki o atsın, sen diyorsun o atsın. Bir de bu insanın yükü var. Bir de aşk sorunu var. Hem aşk hem evde de sorunlar var. Bir sanki karşılıksız sevgi gibi bir şey de var bir kişide. Bir karşılıklı sevgi yaşıyorsun. Bir kişiyle kızmışsın, barışamıyorsun bir türlü de. Bir de kalbinden diyorsun ben varım, doğru. Bu aslındaki aklındaki kişi inanılmaz bir pişmandır. Doğru. Allah'ın izniyle Mayıs'a kadar yani bu kişi sizinle barışacak, barışma olacak, konuşacaksınız. Pişmanlık sanki size söyleyecek bunu. Güzel günler, keyifli inşallah olacak önünüzdeki günleri. Bu da gerçek olacak bir barışma olacak. Bu çok da güzel olacak aranızda Allah'ın izniyle. Ve sizi rahatlatacak yani sanki beklendin, sanki çoktandır beklemişsin ama hala bir sonuç olmamış gibi. Ve olacak Allah'ın izniyle. Ve geçmiş günlerde sanki bir savaş olmuş yani artık diyorsun daha yeter, ben bunu daha çaba göstermiyorum gibi. Bir çok üzmüşsün, çok üzmüşsün. Birbirinizi bayağı üzmüşsünüz.
Bir işlen iş diyorsun gerçekten. Ve bunu biraz toparlayacaksınız. İkiniz de aranızdan toparlamaya çalışıyorsun. Çok özlemişsin. Bu kişiyle ayrısınız. Ben hatalıyım. Ben kabul ediyorum. Ama ben de üzüldüm. Ben de şey oldum. <clears throat> Ama karşı taraftaki benden özür dilersen biraz rahatlayacağım. Biraz rahatlayacağım. Biraz öfke var. Biraz özlem de karışmış. Aşk, nefret birbirine karışmış. Hem aşk hem nefret. İkisi çok zor bir şeydir. Yani gerçekten tabağınıza da bakacağız arkadaşlar. Ve döktük. Elimizde değil. Gözyaşınız dökülüyor, sıkıntı ne döküyorsunuz? Allah'ın izniyle görüyorsunuz. Buradan bir köprüden geçeceksiniz. Bir sürü insanlar yavaş yavaş çıkıyor. <laughs> Bazıları iniyor. Bir artık bir kalabalık var. Bu kalabalığın içine katılıyorsun. Kara kara düşünüyorsun. Çok sıkıntılar boşaltmaya çalışıyorsun ama bir türlü sanki boşaltamıyorsun. İçinde kalıyor. Bir de biri elini kaldırmış semaya dua ediyor. Sanki böyle basamak basamak çıkacaksın Allah'ın izniyle. Bu basamaklar size iyi gelecek arkadaşlar. Yani yavaş yavaş başaracaksın bir şey nedir aklınızdaki kişiyi. Ve görüyorsun bazı insanlar der sanki tek hissediyor, yalnız yürüyor. Kimsenin arasında değil. Kapkara içini kapkara doldurmuşsun. Sanki böyle bilmece bulmaca bir hayat yaşamışsın. Ne yapsan mutsuzluk seni buluyor. Ve sabahlara kadar düşün taşın, uyku tutmuyor sizi baya. Böyle bir sıkıntıyı yaşamışsınız. Ve Allah bu sıkıntılardan sizi kurtarsın, bitirsin ya Rabbi. Hayırlı uğurlu olsun. Ramazanınız da, cuma gününüzde hayırlı olsun, güzel cumalar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Alma verme dengesi için abone olsan sevinirim. Beni yalnız bırakmayın, destek verin. Hepinizi çok seviyorum.